Alo? Matrix mi? Ha, ben de size ulaşmaya çalışıyordum. Hocam biz kurmaya çalıştığımız simülasyonun farkındayız. Evet. Ha yok, kırmızı haptan almadık. Ha şöyle oldu hocam, ben size anlatayım. Siz uzun yıllar boyunca aynı tas aynı hamam cümlesinden yola çıktınız. Sonraki yıllarda hamam aynı kaldı, taslar farklı oldu. Biz de o tasla yıkanırken kafamızı tasa vurduk. Jeton düştü. <laughs> Meğersem bir jeton varmış. <laughs> Evet, öyle gerçekliğe ulaştık. Evet. Seçilmiş kişiyi kim mi seçti? Hocam herkes kendini seçti. Dünyada jetonu düşen arkadaşlar kendilerini seçtiler ve kendi kendilerini atadılar. Evet. Evet, sizin kurmaya çalıştığınız yanlış bilinç yüzünden insanlık uzun yıllar boyunca acıdan ve eziyetten beslendi. Bu da kopuşlara ve dağılmalara neden oldu. Şimdi o tası vurup jetonu düşürünce biz tekrar bir araya geldik, bir olduk, bir bütünlük olduk. Evet. Yani size naçizane tavsiyem belki de yeni bir mimar bulmanız. Allah başka dert keder vermesin. Amin, amin, amin. Size de kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Oh, söyledim yani en sonunda.